Dünya çapında iki milyardan fazla insanın kullandığı TikTok, Türkiye'de son dönemde yine tartışma konusu oldu. Türkiye'de ilgiyle takip edilen bir platforma dönüşen TikTok, kısa sürede milyonlarca kullanıcı kazandı. Kullanım kolaylığı ve videoların kısa olması insanları her gün TikTok'ta saatlerce tutmayı başardı. Videoları kaydırarak izleme özelliği milyonlarca insanda bağımlılığa da yol açtı. iki bin yirmi yılında TikTok'un en çok indirildiği ülke sıralamasında Hindistan birinci, Türkiye ise üçüncü sırada yer alıyordu. Daha sonra Hindistan'da uygulama yasaklanınca bu sıralama değişti. iki bin yirmi birde Türkiye'de indirilen uygulamalar arasında TikTok ilk sıradaydı. Artık TikTok neredeyse her telefona girmiş oldu. Türkiye'de TikTok'u kullanan ana kitle genel hatlarıyla alt toplumsal grup özelliğini taşıyan insanlardan oluşuyor. Bu alt sınıfı oluşturan kitleler Instagram'daki gösterişli yaşam koşullarına sahip değillerdi. Instagram'da fark edilmiyorlardı. Ancak dijitalin kamusal alanında, yani sosyal medyada görünmek ve kabul görmek istiyorlardı. TikTok onlara böyle bir alan açtı. Sadece zenginlerin değil, yoksulların da bir şeyler yapabileceğini gösterdi aslında. Kimi dans yeteneğini, kimi oyunculuğunu, kimi müzisyenlere taş çıkaran sesini, kimi de kurguladığı kısa videolarla yaratıcılığını ortaya çıkardı. Alt gelir grubundaki insanların da şöhret olabildiği, milyonlarca takipçiye ulaşabildiği ve en önemlisi de bir anda büyük paralar kazanabildiği bir kapıydı TikTok. TikTok kullanan gençler beğenildikçe ve takipçi sayıları da arttıkça özgüvenlerinin de arttığını söylüyorlar. Özetle insanların hayallerini gerçekleştirebileceği bir mecraydı artık.
Sevgili kardeşlerim, değerli yurttaşlarım, ben aylardır tarım diyorum. Bugün Bill Gates tarım söylemiş. Bill Gates söyleyince inanıyorsunuz da Erzincanlı Sarıgül söyleyince niye inanmıyorsunuz? Ben bunu
Bu uygulama zaman zaman da siyasette genç kitleye ulaşma yolu olarak görüldü. Özellikle Mustafa Sarıgül'ün TikTok üzerinden paylaştığı videolar bir dönem çok ilgi gördü. Sarıgül'den sonra çok sayıda siyasetçi Z kuşağına ulaşma hayaliyle TikTok'ta içerikler üretmeye başladı. Ekrem İmamoğlu bir milyon takipçiyi geçti bile. Ancak TikTok zaman geçtikçe bambaşka bir dünyayı çarptı insanların yüzüne. Gençlerin yeteneklerini ortaya koyduğu bir platform olmaktan çıktı. Uygulamanın canlı yayında para kazanma özelliği ülkenin yoksul kesimlerine akıllara zarar işler yaptırmaya başladı. Son olarak evli ve hamile bir kadının bedeni üzerinden göğsünün bir kısmını göstererek canlı yayında para kazanması belki de bardağı taşıran son damlaydı. Türkiye erotik görüntülerle para kazanan sıradan insanları tartışmaya başladı. Hatta bu tartışma siyasete bile sıçradı. M H P lideri Devlet Bahçeli TikTok rezaleti salgın gibi yayılmaktadır açıklamasını yapınca sosyal medyada TikTok kapatılsın kampanyaları patlak verdi.
Kimi uzmanlara göre özellikle çocukların bu uygulamayla birlikte kolay yoldan para kazanma ve ünlü olma istekleri onları iş gücüne katılmaktan vazgeçtirip toplumun manevi değerini zedeliyor.
TikTok kullanıcıların çok büyük bir oranının on sekiz yirmi dört yaş grubunda olduğu ve çok farklı, değişik, absürt, sıra dışı, toplum ahlak ve değerlerinin çok dışında videolarını paylaştığını da görmekteyiz. Çin'deki adı ByteDance olan bu uygulama tüm dünyada şu anda büyük bir tepki çekmekte ve özellikle hediye verilmesi, para verilmesi ve gece kontrolsüz açılan canlı yayınlarda da istenmeyen birçok davranışlar görülmekte.
Aslında bir eğlence platformu olarak başlayan TikTok özellikle Türkiye'de canlı yayınlarla birlikte toplumun kabul edemeyeceği bir noktaya evrildi. Türlü türlü tuhaflıklar, izlerken utanılacak görüntüler ortaya çıktı. Genç kadınların, özellikle küçük yaştaki çocukların erotik dansları dikkat çekmeye başladı. Bu dansları yapsınlar diye onlara para veren geniş kitleleri oluşturdu. Sanal pavyon benzetmelerini de beraberinde getirdi. Kimilerine göre bu durum ülkedeki ekonomik krizle paralel bir sonuç. Ağır enflasyon yükü insanları bu tür gayri ahlaki yollara mı itiyordu? Dünyada ise tartışmalar bizden farklı. Biz ahlaki gerekçelerle TikTok'a karşı çıkarken birçok ülke siber güvenlik kaygılarını öne sürerek bu uygulamanın kullanılmasını yasakladı. İngiltere'de hükümet TikTok'u veri sızdıran bir uygulama olarak kodlarken kamu kurumlarında yasak kararı aldı. Benzer yasakları İngiltere dışında çok sayıda ülkede görebiliyoruz. Amerika ise TikTok'un Çinli bir şirket tarafından yönetilmesini sakıncalı buluyor. Avrupa Birliği'nin en üst düzey üç organı olan Avrupa Parlamentosu, Avrupa Komisyonu ve Avrupa Birliği Konseyi ise personel cihazlarında TikTok'ta yasak getirdi. Ortak görüş, TikTok'a üye olan insanlara ait verilerin Çin hükümetinin elinde olduğu endişesi.